Ersin Ramoğlu. İşte FETÖ'nün İYİ Parti'ye sızma hikayesi. Ümit Özdağ'ın ifşa ettiği kirli İYİ Parti-FETÖ ortaklığının hikayesi Özbekistan'ın Fergana Vadisi'nde başladı. Ruzi Nazar adlı C I A'deki Kazak ajan Enver Altaylı ve İYİ Partili Buğra Kavuncu'nun aileleri Fergana'dan hemşeri. FETÖ elebaşı Gülen'i C I A ile tanıştıran isim Nazar ve Altaylı'ydı. Altaylı, FETÖ'nün Türk Cumhuriyetlerindeki yapılanmasını, Kavuncu ailesi ise ekonomik büyümeyi sağladı. Yıllar sonra bu kirli ilişkiden İYİ Parti doğdu. İYİ Partili Ümit Özdağ el bombasının pimini çekti, İYİ Parti'ye attı. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğunu açıkladı, kıyameti kopardı. Buğra Kavuncu, Meral Akşener'in prensiydi, aynı zamanda da varisi. Peki kimdir Buğra Kavuncu? Buğra Kavuncu'nun hikayesi çok derinlerde. Dayısı Enver Altaylı'dır. İki aile de Özbek Türküdür. Rus mezaliminden kaçarak Türkiye'ye göç ettiler. Fergana Çetesi. Sene bin dokuz yüz otuz sekiz. Kavuncu ailesi o zamanlar Adana'nın bir ilçesi olan Osmaniye'ye yerleşti. Altaylı ailesi de Ceyhan'a. İlk gelen Abdurrahman Kavuncu oldu. Şakir Altaylı daha sonra geldi. Kardeşinin K G B tarafından öldürülmesi üzerine o da Sovyetler Birliği mezaliminden kaçtı. Kavuncu, Altaylı ve Ruzi Nazar, Özbekistan'ın Fergana Vadisi'nden hemşeridir. Bu vadi kavgaların çok olduğu bir yerdir. C I A ajanı Enver Altaylı'nın babası Şakir Altaylı, Kavuncuların kızı ile evlendi. Akrabalık böyle başladı. Yeşil Gladio. seksen sonrası ülkücüler arasında yaşanan milliyetçi-ümmetçi kavgasında radikal milliyetçilerin başını çeken isim Abdurrahman Kavuncu'nun torunu Burhan Kavuncu'dur. Yani Buğra Kavuncu'nun amcası. Buğra Kavuncu ile Enver Altaylı ise dayı çocuklarıdır. Radikal İslamcıları örgütleyip Çeçenistan'da savaşmaya götüren de onlardır. C I A ajanı Enver Altaylı sayesinde Türk Cumhuriyetlerinde FETÖ'nün örgütlenmesi sağlanmıştır. Gladio örgütlenmesi artık cemaat tarikat üzerinden gerçekleştirildi. Türkiye merkezli Orta Asya ve Kuzey Afrika örgütlenmesini FETÖ'nün elebaşı Gülen üstlendi. Gülen cemaati eşittir Yeşil Gladio'ydu. S S C B'nin dağılmasıyla bağımsızlığını ilan eden Türk Cumhuriyetlerinde Yeşil Gladio açılımı okullar üzerinden yapıldı. Kazakistan'da yapılandılar. bin dokuz yüz doksan ikide Enver Altaylı'nın kuzeni İsmail Kavuncu, Kazakistan'da doktor arkadaşı Zeki Pilge ile beraber Turkuaz Limited şirketini kurdu. Şirket hisselerinin yüzde otuz beşi İsmail Kavuncu, yüzde otuz beşi Zeki Pilge, yüzde on beşi Müjdat Güler, yüzde on beşi de Mert Sarı'ya aitti. Şirket İsmail Kavuncu üzerinden FETÖ desteğini arkasına aldı. Kısa sürede Unilever, Henkel, Nestle, Danone gibi markaların Kazakistan'daki tek temsilcisi haline geldi.
Yıllık cirosu bir milyar doları aştı. Kısa sürede büyüyen şirket Gülen'le birleşince şirket olmanın ötesine geçerek C I A adına Orta Asya'yı dizayn etme projesinin ana yürütücüsü oldu. Şirket kısa sürede Kazakistan'ı esir aldı. Diğer Türk Cumhuriyetlerinde de kontrolü sağladı ve her istediğini yaptırır hale geldi. Şirketin en güçlü konuma ulaştığı yıllardaysa İYİ Parti'nin prensi Buğra Kavuncu Kazakistan'a geldi. Buğra Kavuncu kısa zamanda BASF'a genel müdür oldu. Sebebi gayet basit. Şirket FETÖ adına Kırgızistan ve Özbekistan'ı ağ gibi sarmıştı. yüzde on beş hissenin sahibi olan Müjdat Güler milletvekili olmak istiyor, Zeki Pilge ise buna karşı çıkıyordu. Güler iki bin yedi seçimlerinde D Y P Tekirdağ birinci sıra milletvekili adayı oldu ama kazanamadı. Şeker Bank'ı satın alan Bank Turan Alem'e Turkuaz şirketinin elli milyon dolar borcu vardı. Kazak devleti Bank Turan Alem'e el koydu. Şirket ortağı İsmail Kavuncu Eyüp Belediye Başkanı seçildi. Turkuaz şirketi FETÖ için vazgeçilmezdi ve hemen devreye Bankasya sokuldu. Şirketin büyük ortaklarından Zeki Pilge ve şirket C E O'su Hayri Ersoy, Ekim ayında Bankasya'nın İstanbul'daki genel merkezine gelerek on beş milyon dolar kredi çekti. Suikastı planlandı. Arabalarına bindiler ve bir kavşakta durdular. Bu sırada kiralık katil aracın arka sağ camına doğru yanaşarak ateş etti. C E O Hayri Ersoy öldü, Zeki Pilge ağır yaralandı. Hayri Ersoy'un cenazesinde Müjdat Güler ağlayarak en yakın dostumu kaybettim diyordu. Halbuki suikastı planlayan da oydu. Ancak İstanbul'un göbeğinde cinayetle ilgili her şey rahatça tespit edilebilecekken olay örtbas edildi. Dosya altı yıl tozlu raflarda bekledi. Buğra Kavuncu'nun ismi dünyanın en büyük yolsuzluk belgeleri olan Panama belgelerinde geçiyor. Kilit isim Enver Altaylı. Buğra Kavuncu'nun dayısı Enver Altaylı, eski MİTçi ve Gülen C I A istihbaratını sağlayan kişidir. Şimdi FETÖ'den tutuklu. Babasının yeğeni İsmail Kavuncu, Orta Asya'da FETÖ'nün en önemli ismidir. Büyük babası Abdurrahman Kavuncu, C I A'in en ünlü ajanlarından Ruzi Nazar'ın yakın dostudur. Kendisi Alman derin devleti B N D ile yakın ilişkisi olan B A S F'ta C E O'ydu. Meral Akşener kağıt üstündeki isimdir. Parti içten fethedilmeye başlanmıştır. Partide küreselciler, yurt dışı güçlerle milli kanadın mücadelesi sürmektedir. Nazar Gülen Altaylı üçgeni. C I A'in en ünlü istihbaratçısı Ruzi Nazar, Abdurrahman Kavuncu ile Özbekistan'dan arkadaştır. Ruzi Nazar daha sonra Adana'ya arkadaşının yanına çok sık gelip gider. Ruzi Nazar ve Enver Altaylı, Türkiye'nin NATO'ya kabulü sonrasında Komünizmle Mücadele Derneği'ni kurdu. İlk şube Malatya'da açıldı.
Malatya Şubesi'nden Mehmet Ali Ağca, Oral Çelik ikisi de Abdi İpekçi ve Papa suikastıyla tanınıyor. Hüseyin Üzmez gibi isimler çıktı. İkinci şubeyi Fethullah Gülen Erzurum'da açtı. Fethullah Gülen etkileyici konuşmalarıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. İzmir'e de bunun için atandı. Çünkü NATO'nun en önemli istihbarat birimlerinden birisi İzmir'deydi. Gülen'i C I A ile tanıştıran isim Enver Altaylı'dır. Bu buluşmada en önemli rolü oynayan kişi de C I A ajanı Ruzi Nazar'dır. Ersin Ramoğlu. Hasan Basri Yalçın. İYİ Parti'de yeni kriz. Başından beri İYİ Parti'nin FETÖ ilişiğine dair şaibeler vardı. Bu sadece boş bir suçlama değildi. Çünkü M H P'nin ele geçirilme denemeleri hepimizin gözü önünde gerçekleşti. Kongre ve mahkeme süreçleri henüz hafızalarımızda canlı. FETÖ'cü savcı ve hakimlerin oynadığı rolü hepimiz biliyoruz. Parti bütün bu çalkantıların sonunda kuruldu. İdris Naim Şahin gibi isimlerin de parti içinde olması nedeniyle hep bu FETÖ ilişkisini konuştuk. Ama biz dışarıdan bunu konuştukça İYİ Partililer bunu haksız bir suçlama olarak gösterdiler. Partiye yönelik bir saldırı olarak sundular. Fakat bu kez durum farklı. Son tartışmayı dışarıdan kimse başlatmadı. Partinin İstanbul Milletvekili ve milliyetçi çevrelerin tanınan ismi Ümit Özdağ ortaya attı. Şimdi Özdağ'a yönelik İYİ Parti içinden tepkiler var. Kendisinin parti içinde dışlanıyor olmasına bir tepki olarak bugün bu konuyu açtığını söylüyorlar. İyi de Özdağ bu konuyu ilk defa dile getirmiyormuş. Meğerse en az üç kez Meral Akşener'le konuşmuş. Her seferinde Akşener İstanbul İl Başkanı'na sahip çıkmış. Burada da kalmamış, şaibeli bir ismi savunurken Ümit Özdağ gibi bir ismi feda etmiş. Kongrede hiçbir göreve aday olmamasına rağmen Özdağ'ın ismi bulunmadığı bir listeden bile silinmiş. Yani Özdağ dışlandığı için bu konuyu açmıyor. Bu konuyu parti içinde defalarca açtığı için dışlanmış. O da son aşamada artık düşüncelerini kamuoyuyla paylaşmış. Paylaştığı bilgiler yeni de değil. Daha önce kamuoyuna yansıdı. Hatta Kavuncu'nun ilişkilerini ortaya koyan gazeteciyle Kavuncu mahkemelik olmuş. Daha doğrusu Kavuncu mahkemeye başvurur gibi yapıp aslında konuyu kapatmaya çalışmış ama anlaşma teklifi de reddedilmiş. Şimdi bütün bunların üstüne İYİ Parti yetkilileri konuyu hukuki zeminde savunma çabası gösteriyor. Doğru. Hukuken henüz FETÖ ile ilişkisi ispatlanmış değil ama kimse kusura bakmasın. Siyaset hukuktan ibaret değil. Bir kişi Enver Altaylı'nın akrabasıysa onun FETÖ ilişkisine dair şüphe duymak için yeterince sebebiniz vardır. Daha vahimi şu.
Kavuncu, Kazakistan'daki FETÖ'cü bir sivil toplum kuruluşunda yıllarca üst düzey görev yapmış. Buna rağmen devlet hala açık bir ispat bulamamış olabilir. Zaten kripto FETÖ'cülerin temel özelliği budur. Bilirsiniz ama ispat edemezsiniz. En azından bu sebeple İYİ Parti'nin hassasiyet göstermesini beklersiniz. Ama hiç de öyle olmamış. Aksine partiden başkaları tavsiye edilirken Kavuncu inatla korunmuş. Bu bile tek başına manidar. Bunca olana rağmen İYİ Parti bu isme siyaseten sahip çıktığı müddetçe bunun siyasi ve hatta hukuki bir sorumluluğu da olur. Hasan Basri Yalçın.